Geldim işte, mutlu musun şantajcı çocuk?
Dedi her yenildiğinde oyunu terk eden çocuk.
Terk etmeyip ne yapayım? Meleğe başka bir kadından başka bir kardeş gelsin. Ben de çok güzel kocaman bir aile olduk mu diyeyim. Kusura bakmayın ama bu sefer de ben medeni olmam hakkımı kullanıyorum.
Tamam. O hakkını sonra kullan. Olur mu? Yukarıda Sancar'la kavgalı olduğunu belli etme.
Kime?
Kahraman Boz'a eline koz verme. Tanıştırayım. Nare Çelebi. Dış İşler Müdürümüz. Nare, Kahraman Boz. Korkma. Bakar ama ısırmaz.
Merhaba.
Nihayet destanlara konu olan Sefirin kızıyla da tanıştık ha.
Bana Sefirin kızı demezseniz memnun olurum Kahraman Bey.
Doğru. Destan mı kaldı diyorsun değil mi? Şimdi ne diyecek sana Sancar'ın gelen bebesi cicanne mi?
Ben sana göstereceğim şimdi ciciyi biciyi ha.
Özel meselelerimiz sizi ilgilendirmez Kahraman Bey. Eğer müşteri dosyanız hazırsa görebilir miyim?
Görürsün. Görürsün tabii de. Özel meseleler niye beni ilgilendirmiyor? Ha? Bu sırtlanlar özel meseleler yüzünden çökmüyorlar mı buraya?
Aa çökeceğim şimdi sana ha.
Daha ne çökeceksin lan sen bana? Ha? Sen daha bana ne çökeceksin? Bak Nare Hanım. Benim karımı öldürdü bunların bacıları. Sebebim oldu bu hikayeyle biliyor musun? Sonra bir de böyle kafamı şişirdiler. Sevdaydı, türküydü, destandı diye. Destan nasıl olur biliyor musun sen? He? Harbiden ölürsün, öyle olur destan. Benim sunam gibi. Ama bundan kafiye çıkmıyor değil mi? Dünyanın en güzel seven kadınını öldürüyorlar. Türkü falan yakılmıyor. Arabanın camından fırlayıp asfalta yapışıyor da destan yazılmıyor. Sizin o abuk sabuk hikayeleriniz destan oluyor. Bizim kıyamadığımız sevdamız toprakta çürüyor değil mi?
Başlayacağım senin sevdana ha.
Kahraman Bey, başınız sağ olsun. Çok üzüldüm.
Toplantıda görüşürüz.